Herkese selam arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Cursed Island oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaki felaketlerin olduğu adalarda hayatta kalmaya çalışıyoruz. Arkadakiler şu an can çekişiyorlar. Bayağı sıkıntılı bir süreç. Bakalım ne olacak. Zaten birçoğunuz bu oyunu biliyorsunuzdur. Bakalım biz de hayatta kalabilecek miyiz? Allah, nereye geldik ya? Doğduğum adada kalmak istiyorum. Evet. İnsanın yaşadığı yer doğduğu yerdir. Ya da yaşadığını hissettiği yer doğduğu yerdir. Tamam, yok, özlü bir söz bulamadım burası için. Evet, hop, hortumla biri gitti. Aa, gitmedi. Şanslıya bak. Adanın öbür tarafına zıpladı. Güzel bal. Aha. Yazık garibim, kesildi orada. Orada bıçak çıktı, oraya gidemiyorum ki. Bence bıçak çıkan adaya gidersem buraya hiçbir şey gelmez. Burada bu var çünkü arkadaşlar. Buraya başka ne gelecek ki? Buraya gidersek mantıklı bence hareket yaptım. Bakın, bela olan adaya giderseniz, belanın üzerine giderseniz bela sizden uzak olur. Artık bu böyle daha ne kadar dönecek? Ben diğer adama kesiyordu. Evet, oy, yanımdaki ada eyvahlar olsun, eyvahlar olsun. Abi ne kadar şanslılar, diğer adaya düşüyorlar. Tamam, güzel güzel. Oha, dörtlü kombolamasyon yaptı. Uf. Kaçın arkadaşlar. Ya genel olarak düşündüğümde arkadaşlar, bela olan adaya gidebilirsek beladan uzak dururuz. O taktiği işleyeceğim. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Şu an onu yapamadım da. Evet, şurada bak. Ay Allah. Benim adada da bir şey çıktı. Allah. Lan. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sakin. Sakin. Abi ya Allah belanı vermesin senin. Hop, atla şuraya, tamam, güzel. Yırttık arkadaşlar. Ben, Allah lan oğlum, bir sallan artık, bitti belalar, bitti lan, bitti bitti bitti. Aha, selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Ne habersiniz? Lan yanıyor burası, yanıyor. Aha, uzay makinesi aldı geliyor vallahi bizi, Allah bize geliyor. Oh oh oh, yavaş. Sal bizi, sal bizi, sal bizi, sal bizi, sal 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 bizi. Aha, aldı birini götürdü, vallahi götürdü, götüremedi ha. Ölürsün inşallah orada. Ben arkadaşlar kaçıyorum şuna. Şuna kaçıyorum. Yani işte tamamen şans artık. Hah, bir öldü. Öldü. Aa, yırttı, son anda yırttı vallahi. Allah, buraya gelme ne olur, bir şey gelmesin buraya. Run bitch run. Aa, şuraya gidiyorum arkadaşlar. Aa bak, yine aldı bu uzay makinesini. Her oraya gittiğinde uzay makinesini alıyor mu? Aa, şanslıya bak, üzerine bindi. Aa, öldü ama. Tamam. Burada bu. Ay garibim, gittin mi? Oh. Gelme bana, gelme bana, gelme. Yürü git uzay makinesi kılıklı. Kaç kişi? 3 kişi kaldık ha bu arada, şaka maka. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Allah belanı. Ya abi haksızlık bu ya. Ya haksızlık bu ya. İnşallah ölmem diyeceğim de kesin öleceğim arkadaşlar. %100 öleceğim. Birazdan tepeme bir şeyler düşecek çünkü net. Ah yırt. Allah Allah. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Ya Rabbim sen koru. Allah atıyor vallahi, fışkırtırıyor bir şeyleri. Vallahi atıyor, pırt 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 pırtlatıyor bana. Oh arkadaşlar çok şükür buradan da yırtmaya baş. Ben şuraya gidiyorum. Bu adada bence bir şey çıkmaz bence. Bence şurada çıkmaz bir şey. Kardeş ikimiz kaldık yalnız. Arkadaşlar burada hakikaten iki kişi kaldık. En kötü ikiye girdim yani ha. Bu da güzel bir şey. Ben bir ölsene. Yalnız o çok iyi oynuyor. Arkadaş tamam, bence bu çok güzel bir şey. Bence bunda hiçbir sıkıntı yok. Bu gelebilir.
Ya bunda zıplayacağız arkadaş, bir şey yok ki. Aslında şu ortaya konabilsem zıplamama da gerek kalmaz da ben bu parkur konusunda Roblox'ta çok iyi değilim. Onun tepesindeki kılıcı alıp beni kesecek değil mi bu? Öyle bir planı var. Ama canım benim süre doldu ya. Haydi bakayım. Buraya gelme. Ha, buraya gelemedi, tamam. Yırttı mı o yine? Hadi öl artık be. Öl artık be. Şuna gidiyorum ben. Arkadaşlar vallahi büyük çekişme var. İnşallah benim buradan böyle bir şeyler... Ölsene sen bir. Sen bir ölsene Emre. Kardeşim bir öl be. Ben bir birinciliğin tadını çıkartayım. Hadi be. Haydi, bu ne lan? Aa, gitti. Abi bu her seferinde... Vallahi kazandım arkadaşlar. Birinci oldum. İlk elimde birinci oldum. Düşüncelerin nedir? Düşüncelerin nedir Emre'cim? Adam zevkten zıplıyor. Kardeşim düşüncelerini sormaya çalışıyoruz. Niye zıplıyorsun? Allah! Tamam, beni ilgilendirmez. Ben birinciliğimi aldım arkadaşlar. Evet, yeni bir gün, yeni umutlar arkadaşlar. İnşallah ölmeyiz. Ali ellerinden alevler fışkırtan bir kızla aynı adadayım. İnşallah doğduğumuz adamıza bir şey gelmez. Gelmez dememle. Anasını oh, yırttım ha, iyi yırttım ha vallahi. <laughs> Çok iyi yırttım ha, gördünüz mü? Bal benden yanaydı bugün yani. Bugün resmen arımaya gibi bal yaptım yani. Evet güzel. Haydi bakayım, kapışma var. Aa, samuray kapışması var. Oo, o ne öyle maşallah. Güzel güzel. Yediler birbirlerini. Ranks up yaptı adam ya orada. Evet arkadaşlar. Merhaba. Merhaba canım benim, merhaba. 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 Ne haber? El ele tutuştuk ha şu an, farkında mısın? Öleceğiz ama birazdan. Evet, salın, salın beni. Arkadaşlar benim adıma gelmeyin ya. Ben sınırlarımı çizdim buraya. Bak senin tek bir canın var zaten. Bir vurduğumluk vallahi vururum kafana. Ne olur benim adamda bir şey çıkmasın. Çıkmadı. Orada üçlü bir gidiş. Gitti mi? Birisi gitti herhalde. Evet, bir iki tanesi öldü orada. Güzel, tamam. Tam istediğim gibi. Bu arada kılıca... Ay garibim, o da öldü. Kılıç uğursuz geldi. Ben şuraya gitmek istiyorum. Ya da şuna gideceğim. Ölürsek de ölürüz ya, ne olacak? Bu arada ay arkadaşlar gördünüz mü? O adada duracaktım ben. İyi yırttık ha. Ben bir daha o kadar şanslı Gelme. Lan gelme. Daracım ne haber? Sen beni mi takip ediyorsun? Hayırdır turuncu? Dara gidiyor yara yara arkadaşlar. Evet, sloganı bu arkadaş. Allah yanmayak da. Dara yani. Allah Dara. Yanındaki kim onu? Allahu Ekber. Burada kaldım ben ya. Bu adada bence daha bir şey çıkmaz. Ama yanması durdu. Bu olmadı ki. Yanması durunca bir şey çıkabilir. Ay eyvahlar olsun. Adaları bombardıman. Şu abi buraya gelme. Buraya gelme ya. Buraya atma. Buraya atma. Buraya atma. Ne olur buraya atma. Bir şey hem yanıyor hem şey ateş atıyor. Yani maşallah bu nasıl bir şey? Şu bombardımandan bir kurtulsak, şu çok tehlikeli bir şey ya. Bak nasıl atıyor, bak bak bıçık bıçık bındır bındır gönderiyor. Bak vallahi gitti. Allah Dara Dara da gitti. Dara cici. Aa şunu almam gerekiyor. Hemen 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 hemen. Şunu alırsam bir şeyler yapabilirim. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Gelin lan buraya. Bu ne abi? Hayır. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Lan bu niye ölmüyor? Lan ölmüyor. Lan öl artık. Evet arkadaşlar, birinciliğimi aldım. <laughs> Ellerimle kazıya kazıya yine birinciliği aldım arkadaşlar. Oh be. Zordu ama yırttık ha arkadaşlar, gördünüz mü yani? Güzel ha, vallahi güzel kaptım ben bu işi ha. Ciddi ciddi ben bu işi kaptım, söyleyeyim ben size yani. Evet, geçenlerde yine buradan geçtiğimiz doğrudur arkadaşlar. Burada bizim izlerimiz var. O yüzden dikkatli olun, vallahi aklınızı alırım ha. Buralar benden sorulur. Burası şerifin kasabası benim. Evet, ters söyledim. Bu kasabanın şerifi benim arkadaşlar. Evet, haydi bakayım, yürü git. Öldün mü lan? Evet, öldü. Biri öldü arkadaşlar. Biri gitti. Biri kırmızıyı çektim üstüne gördüğünüz üzere. Ya oğlum tepeme mepeme düşmeyin ya. Şöyle herkes kendi alanında zıplasın lan. Bu arada var mı bir şey? Çok tehlikeli bir şey de görmüyorum şu an. Yanında bir kasırga çıktı sadece, o kadar yani. Bunlar bize <laughs> kovmaz yani arkadaşlar. Biz yanardağa kafa atmış adamız. Orada bir şeyler çıkıyor. Allah lan oğlum bak oğlum, hiç böyle belli etmeden veriyorsun. Ateşi olmuyor böyle ha. Ateş beni çağırıyor arkadaşlar. <laughs> Allah. Tamam, sakin olalım. Çok da... Allah ulan ateşe yürüyorum ya. Yürüyor. Watch out mı? Eyvah, bu bana gelirse patlatır. Allahu Ekber. Öldüler. Allahu Ekber. Sen gelme bana sakın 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 sakın. Bu direkt bana yürü git lan. Salah. Ha, saf dirikos. Yalnız ben öleceğim. Lan lan. Oy arkadaşlar, bir an ESC MSC bir şeyler. Kardeşim maşallah, bu nasıl bir, abi bu nasıl bir kıyafettir? Domuz kafası takıp kanatlanmak nedir ya? Hadi bir öl. Yalnız bu buraya, bu lanet getirdi buraya. Ben size söyleyeyim, bu belayı getirdi buraya ha. Bu ben de ne dedim? Ne dedim ben? Ya ne? Ay yırttım arkadaşlar. Vallahi yırttım ha. Allah'tan o öldü. Evet, bela gitti arkadaşlar. Bela, aha. Ya, çaprazımızda da yanardağ var. Arkadaşlar beladan kurtulduk derken bela, oo kafasına geldi. Güzel. Şu an iyi bence. Sonra o adaya gideceğim. Şu gör. Evet, hadi bakayım, bu adaya gidiyorum arkadaşlar. Bu ada az önce bir beladan kurtulduğu için bela gelmez diye düşünüyorum ama inşallah doğru düşünüyorumdur. Bak orada ben dans ediyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? İyi bakın oraya. İyi, iyi. İyi bakın, ben dans ediyorum orada. Birazdan yine dans edeceğim inşallah. Allah. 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 Şu bir bitse. Bak şu söndüğü anda oraya gitmeyi düşünüyorum. Ha selamını. Dara. Allah, hepimiz patladık. <laughs> Arkadaşlar zamanla veremedim, hepimiz patladık. Aa, yine beni birinci yaptı ama şansı yine beni birinci yaptı. Vallahi bak gördünüz arkadaşlar, beni birinci yaptı. Aa çok güzel, yine dans ediyorum değil mi ben? Nerede arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yani Doyamadım ya. Şöyle bir poz verelim arkadaşlar. Nasıl poz? Evet. Yine bir doğduğum adada klasik olarak başlıyorum. 2-1. Bak bak hareketlere bak ya. Harekette uzay gemisiyle kapışıyor adam. Kaldığım için mutluyum arkadaşlar. Bu odada yine bir şey olmadı çünkü. Şimdi şu çapraz adaya gideceğim. Dara burada mı Dara? Aa, Dara orada. Dara kız. Evet, bu ada yine bizi şaşırtmadı. Güzel bir sürpriz çıkmadı bize. Şu an Allah kılıcı almaya gidiyor. Kardeşim kılıcı alsana, bir ta neredeyiz ya yani bize gelene kadar sen sular yükselecek. Oy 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 kesiyor milleti, bak bak kesiyor milleti. Yani Daracım sen niye oraya gidiyorsun be güzelim? O ne lan, yanda Kraken çıktı maşallah. Adayı yuttu. Hala kılıç mı var onda? Ha bitti sonunda maşallah yani, oha. Ben bir tur daha burada kalmak istiyorum. Bir tur daha kalayım inşallah ölmem. Hani buzlu ya, bir bela var zaten burada. Hani başka bir bela gelmez mantığıyla ilerliyorum her zaman gibi. Oy o ne? Düğüt mü? Ne oldu lan? Aa yanında bir şey çıktı. Aha yanda öldü, direkt öldü. Ben öldüm ama arkadaşlar bu sefer kesin yani. Yanımda püskürten bir şey var. Yanımda top atan bir şey var. Allah gitme. Bir de hareket edemiyorum istediğim gibi burada. Buraya doğru bir atarsa ben gittim. Bu arada hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Abi kaç kaç. Kılıçlı geldi. Allah bu adayı mecbur. Allah mesela yanımı gelme gelme. Oo! Arkadaşlar bak o adadan iki kaçmışım. Vallahi olaylar var ha. Güzel güzel harika. Hadi artık ama daha in artık sen oradan. Çok kaldın orada. Evet indi. Sular da insin. Sular da indi. Yapıştır, şuraya geçmek istiyorum. Doğduğum ada mı burası? Burası doğduğum ada arkadaşlar bu arada galiba. Sen niye öyle zıplaya zıplaya geldin bizim yanımıza? Ha sen de gel. Evet üçlü burada geberelim. Gelin abi. Oo kılıç çıktı. Kılıç çıktı lan. Ya mecbur kaçmak zorunda kaldık. Evet hadi gel lan şimdi. Bu arada yine ikiye kaldım. Fark ettiniz mi? Bir şey gelme sen gelme. Sen gelme bana. Sen gelme bana, gelme gelme. Bela olan adaya gitmek istiyorum arkadaşlar. Bela olan adadan bela uzak durur felsefesiyle yine. Lan senin adanda bir kasırga çıksa da bir ölsen sen. Yanımda kasırga çıktı ha. Kılıç yeri çıksa da bir koşsak oraya ya. Gel, sende bir şey mi var? Sen niye bana doğru geliyorsun? Burada kalacağım ben kardeşim. Ölürsek de ölürüz. Sıkıntı yok. Ben ama burada kalmak istiyorum. Allah o ne öyle? Adadan evet arkadaşlar şey çıktı. Ben büyük ihtimal öldüm. Şimdi çünkü olduğu yere bir fışkırttıracak büyük ihtimal bomba. Birazdan öldüm birazdan. Az sonra biraz ah ben burada oy kaç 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 kaç. Yani çok da güzel bir yere kaçamadım gerçi ama ikimiz de ölürsek kardeşim ölürüz artık. Yapacak bir şey yok. Şaka mı? Allah belanı vermesin. Allah senin. Abi onu nasıl aldı o? Şerefsiz. Şerefsiz. Oyun resmen dedi ki artık sana yeter, birinci olma dedi. Yani oyun bunu söyledi. Evet arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like'lara abanmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.